Dingin, duru, biraz Karadeniz esintisi, biraz Marmara, biraz Arşipel. Siz uzaktan geldiniz, belli yorgunsunuz. Biraz uzanmak ister miydiniz bir yörük çadırında yıldızlara karşı? Bu dağlar pek sever boy ölçüşmeyi bulutlarla. Biraz Ağrı grubu alır mıydınız? Biraz Toros Şafağı, biraz Erciyes. Siz çok baca gördünüz biliyorum. Ev bacası, vapur bacası, fabrika bacası. Hiç peri bacası gördünüz mü? Suya kar düştüğünü bilirsiniz de sudan pamuk topladınız mı hiç Pamukkale'de? Saklı kentte alabalık yediniz mi? Kadeh kaldırdınız mı Olimpos'ta Zeus'un şerefine? Fısıltınızı on binler duydu mu gümbür gümbür? Biraz Aspendos alır mıydınız? Biraz Bergama, biraz Efes. Siz hiç Selimiye gördünüz mü? Haliç'e vuran görkemini Süleymaniye'nin. Siz hiç araba sefası bildiniz mi? Beşiktaş'ta okunan ezanı Üsküdar'da dinlediniz mi Hafız Sami'nin sesinden? Mehtaba çıktınız mı hiç Heybeli'de? Adalardan bir yar geldi mi sizlere hiç? Adalardan bir yar gelir bizlere. Aman Allah gözlere bak gözlere. Biraz çapkın şarkılar alır mıydınız? Biraz bıçkın türküler. Siz hiç Meryem Ana'yla gezdiniz mi Bülbül Dağı'nı? Yüreğinde Tanrı sevdası, kucağında gül. Hırkayı Şerif'te Kur'an dinlediniz mi? Ayasofya'da, Saint Antoine'da İncil. Biraz Selçuklu tevazu alır mıydınız? Biraz Osmanlı hoşgörüsü. Yürekler o kadar kocamandı ki hep sevdiler karşılıksız, hep başkaları için istediler bu güzelim dünyayı. Hep başkaları için istediler bu güzelim dünyayı. Biraz Mevlana yaşar mıydınız? Biraz Hacı Bektaş, biraz Yunus Koca. Siz hiç yetmiş iki millete bir göz ile baktınız mı? Bütün dinler sırrını sizden dinledi mi hiç? Biraz Yunus Divanı alır mıydınız? Biraz Mesnevi Şerif. Siz hiç adaletini duydunuz mu Galata Kadısı Hızır Bey? Hiç kolunuzu kestirdi mi Fatih Sultan? Gül sularıyla yıkadınız mı vaftiz kazanlarını? Bakara suresini bilir misiniz? Bakara güllerini, dinde zorlama yoktur ayetini. Valide Sultan annenize kilise yaptırdınız mı hiç? Birlikte gittiniz mi sabah ayinine? Size ne sunayım insan kardeşim? Biraz bizi tanımak ister miydiniz? Biraz bize katılmak, biraz bizi anlamak, biraz bizden özür dilemek diyor şair.